Daha iyi görünmek için yapılıyor ancak bazen hayati sorunlara dahi yol açıyor. Nöroloji uzmanları son dönemde botoks uygulamalarının neden olduğu sorunlarla daha sık karşılaşıyor.
Yüz bölgesine, özellikle şu bölgeye işlem yapıldıktan sonra yutamayan, konuşamayan hastam oldu. Mide botulinum toksin uygulaması zayıflama amacıyla yapıldığı söylenen, ondan sonra gerçekten hastaneye yatmak zorunda kalabilen o kadar şiddetli nörolojik yakınmaları olan hastalarım oldu. Terleme nedeniyle, terleme artışı nedeniyle botulinum toksin uygulaması yapıldıktan sonra koltuk altına ya da el bölgesine elleri çalışmayan, el kasları aşırı kuvvetsizleşen, göz kaslarında hareketleri bozulan, çift gören hastalar oldu. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Botoksla aslında çalışan bir kas bir süreliğine işlevsiz hale getiriliyor. Yaygın olduğu için kolay bir işlem gibi görünüyor ancak uzman ellerde yapılmazsa oldukça riskli.
Bu o ilgili kası belli dönem için felç etmek demek. Bu genellikle klinik olarak üç ile altı ay boyunca devam ediyor. Eğer bu işlem doğru kasa uygulanmazsa ve veya ilgili kasa normalden daha fazla şekilde uygulanırsa, hele bir de bu kas yerine dolaşıma nüfuz ederse o zaman çok ciddi problemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Hep aynı kası sürekli susturmaya devam ederseniz, uyarmak isterim e, sevgili halkımızı, o kası küçültme riskiniz var. Yani o kasın eskisi kıvamında kasılmama, o kasın eski kıvamını, büyüklüğünü, hacmini kaybetme riski var. Bu uzun dönemde esasında o insanların, o bireylerin ifadesiz olma riskini oluşturuyor.
Botoks uygulamaları nedeniyle birçok hastanın nörolojik muayenesi yapılamıyor.
Yüz kaslarında bir anormallik var mı yok mu diye bütün hastalarda biz bakarız nörolog olarak, hep merak ederiz. Çoğu hasta artık kaşlarını yukarı kaldıramıyor çünkü orada botulinum toksin etkisi var. Gözlerini kırp dediğiniz zaman sıkı bir şekilde yumuyor olmanız lazım. Yapamıyorlar bunları.
Botoks, güzellik merkezleri, kuaförler ya da evlerde yapılacak bir işlem değil. Mutlaka uzman doktorlar tarafından yapılması gerekiyor.